Atlas nerede?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum, çizgi film izliyorum.
Çizgi film mi izliyorsun?
Evet.
Gel yeni arabanla oynayalım.
İsmi ne?
Neydi senin en sevdiğin araban?
Sinek arabacı.
Arkadaşlar yeni bir videoyla herkese merhabalar.
Merhaba bir sinek arabacı.
Atlas'ın yeni sevdası,
Yarın sinek arabası.
çok sevdiği bir oyuncak var bu aralar.
Burada.
Onu gösteriyorum size şimdi.
Burada duruyor.
Bu arkadaş. Atlas bunun sevdalısı oldu bu aralar. Bundan vazgeçmiyor. Değil mi Atlas?
Evet.
Bununla kalkıyor, bununla oynuyor. Bu bir sinek arabası. Yani sinek arabası mı oluyor? İlaçlama arabası mı oluyor? Bilmiyorum ama Atlas bunu çok sevdi bu aralar.
Akşam mı kapatalım?
Ve devamlı bununla oynuyor. Bir gelir arabasında neler var, neleri yok. Ne yapıyormuş bu araba? Neymiş, ne değilmiş?
Anne bir içindeki kornaya bassana.
Şimdi bize bunları gösterecek. Tamam, sen tanıtacaksın onları bize. Bir tanıt. Önce dışını tanıt. Nasıl bir araba bu?
Işığı kapatayım önce.
Önce ışığı kapattık.
Böyle özelliği böyle ilaç üflemesi.
Aa!
Böyle de korna çalması.
Evet. Şuraya buharla su koyuyoruz değil mi?
Evet evet.
Buhar çıkartıyor. Bir gösterir misin? Yaklaş böyle. Kornası da çalıyor. Kornasını da çaldır.
Çaldırıyor.
Çaldır kornasını.
Anne.
Ama sen böyle bir düz dur. Devamlı yatıyorsun kalk.
Yok ya, taklit.
Tamam, takla atıyorsun. Göster dumanını bir daha.
Göstereyim.
Dumanını bir daha göster. Wow, hani eskiden böyle mahallelerde sinek arabaları geçerdi ya.
Evet.
Atlas çocukluğundan beri sinek arabalarını çok sevdiği için de bu arabayı bize halası hediye getirdi değil mi?
Evet. Ha. Evet. Bir de eşya aldı bana Lego.
Ha, bir de evet Lego getirmişti ama Atlas bununla çok daha oynuyor. Nereye giderse götürüyor anneannesine, babaannesine. Böyle sür bakalım Atlas. Özelliklerini göster bize arabanın.
Özelliği sinek üflesi.
Ben şöyle yakından gösterebilir miyim dumanını?
Duman üflemesi.
Dumanını böyle.
Yavaş yavaş.
Böyle nasıl gidiyor Atlas'cığım, göster.
Böyle içeceğiz.
Gidiyor. Kornası çalıyor. Sinek ilaçlama mahallemizde geziyor şu anda.
Anne ne diyeceğiz?
Atlas sinek. Dikkat. Kapı ve pencerelerinizi.
Anne onu ben diyorum.
Sen söyle bakayım nasıldı?
Ne diyeceğim?
Ne diyordun? Dikkat.
Hayır hadi.
Nasıldı?
Sayın seyirciler, ilaçlama esnasında kapı ve penceresi kapatınız öyle mi?
Evet. Dikkat. Mahalle sakinlerinin dikkatine.
Hayır, sinek ilaçlama esnasında kapı ve penceresi kapatınız de.
Evet. Sinek ilaçlama esnasında kapı ve pencerelerinizi lütfen kapatınız. Dikkat. Bu bir uyarıdır. Bu bir anonstur. Bakın böyle. Işığı kapattık şu anda. Işık kapalı. Işık kapalı olunca böyle duman çıkıyor. Işık açık olunca çok fazla belli olmuyor dumanın çıktığı, değil mi?
Böyle Atlas bunu böyle 7-8 tur sürüyor böyle evde. Bakın ses de çıkıyor. Nereye gidiyorsun Atlas? Hangi mahalleye gidiyorsun ilaçlamaya?
Başka bak.
Hangi başka ya?
Baba bütün mahalleler.
Bak ucu da dönüyor. Arkaya doğru çevirebilir misin ucunu?
Arkaya bak.
Baksanıza.
Koltuğuna girdi resmen.
Koltuğun içine girdi resmen. Şöyle gidiyor. Dın dın, resmen bir projeksiyon gibi. Değil mi Atlas?
Bağaçlarıyla açılıyor.
Şöyle bir sürsene anneciğim. Kendi gitmiyor mu o?
Kendi gitmez, öyle sürüyor.
Böyle mi gidiyor?
Evet.
Sireni de kornasını çalıyorsun ya. Kornasını çaldığında keşke ışıkları da yansaydı.
Önce böyle yanıyor.
Aa, anca bu kadar yanıyor. Ha, farı yanıyor. Farlarını gösterebilir miyim?
Böyle yanıyor.
Farları yanıyormuş. Ay dizini çeker misin? Farlarını göstereceğim. Bir daha çalıştır. Bir daha çalıştır. Bakın böyleymiş. Dıt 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 diye gidiyor. Kapağı açılıyor mu kapısı Atlas?
Açılıyor tabii bak.
Kapısı, aa, kapısı da açılıyormuş. Keşke içinde bir tane de şoför olsaymış, değil mi oğlum? Ama Atlas ona şey bindiriyor değil mi? Çocukları bindiriyor. Çocukları var, oyuncakları, şöyle küçük küçük oyuncakları. Onların içinde böyle bütün gün sürüyor. Sinekleme arabası. Bu bir sevda mı? Ben anlamadım bu sinek arabası sevdası. Sizin çocuklarınız da sinek arabası seviyor mu? Siz de seviyor musunuz çocuklar sinek arabasını? İş makinalarını, sinek arabalarını, çöp arabalarını. Atlas bayılıyor bunlara. Siz de seviyorsanız Atlas'a yorum bırakın. Biz de çok seviyoruz, biz de çok seviyoruz diye efendim.
Anne, anne. Bu arkadaşlar Lego'muzu gösterir mi?
Lego'nu mu göstereceksin?
Legolu bir arada getirelim, böyle sürelim. Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzu merhaba diyelim.
Tamam ama sen şimdi bu arabanı park et oraya o zaman.
Fark ettim.
Tamam gel o zaman bir şey söyleyeceğim. Işığı bir yakabilir misin?
Çekiyorum hemen.
Tamam gel yanıma.
Arkadaşlar
O zaman Atlas'ın
kanalına abone olun.
önüme geçebilir misin? O zaman herkese
Videomuza abone olmayı unutmayın. Bye.
görüşürüz. Hoşça kalın.